Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere nefis bir gül suyu tarifiyle geleceğim. Güzel, tatlı bir gül suyu yapacağız ve bu yaptığımız gül suyunu da şerbet olarak kullanabilirsiniz. Kokteyller yapabilirsiniz, gül suyulu kokteyller yapabilirsiniz, gül suyulu içecekler yapabilirsiniz, tatlılar yapabilirsiniz. Çeşnilendirme için de kullanabilirsiniz bu gül suyunu ve gerçekten güzel, konsantre, mis gibi kokulu bir gül suyu elde ediyorsunuz bu tarifte. Evet, gül suyu yapmak için de yenilebilen kokulu güller var. Her gülden gül suyu yapılmıyor. Onun için özel böyle yenilebilen kokulu gülleri tercih etmeniz gerekiyor en iyi sonucu almak için. Zaten bu şimdiden topladığımız halde toplarken bile mis gibi kokuyor ve böyle küçük küçük oluyor. Tomurcuğu küçük küçük oluyor böyle çok çok ama büyüdüğünde böyle büyük bir hacim alıyor. Ve gerçekten bahçeyi güzel kokular sarıyor ve çok dikenli bir gül. Böyle dikenli bir gül. Evet, doğal, yenilebilen kokulu gül. Ve bu gül suyundan güzel bir içecek tarifi vereceğim. Bu sıcak havalarda serin serin mis kokulu bir içecek tarifi de geliyor aynı videonun içinde. Bizim gül suyumuz 3 günde oluyor. 3 günde kavanoza koyacağız. Şekerini, limonunu koyacağız ve 3 gün sonra hazır olacak. Evet, şimdi güllerimizi toplamakla ve yıkamakla işe başlayalım. Evet, güllerimizi topladık. Mis gibi kokuyor şu an. Şimdi bunları güzelce yıkayacağız. İçine tabii ilaç olmadığı için bunlarda yaprak biti, karınca olabiliyor. Güzelce yıkayacağız ve sonra işleme geçeceğiz. Evet, güllerimizi şöyle suya basıyoruz. Güzelce yıkıyoruz ki böyle tozları falan suyun dibine çöküyor. Sonra böyle bu şekilde alıp alıp güllerimizi kullanacağız. Bu işlemi de 2-3 defa suyunu değiştirerek yaparsak gül sularımız tamamen temizlenmiş olacak. Tabii ki bunu çok ezmiyoruz. Ezmeden şöyle hafif hafif bastırarak yapıyoruz ki o gülün aroması, o yağ suya geçmesin. Evet, güzelce yıkadık, suyunu süzdük. Evet, topladık, yıkadık, süzdük ve bu hale geldik. Şimdi yapımına başlıyoruz. Evet, şimdi yapımına geçiyoruz. Belli bir ölçü, belli bir gramaj yok. Böyle top güllerimizi topladık. Güller oldukça böyle toplayıp toplayıp küçük kavanozlarda da yapabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle bir avuç gülümüzü atıyoruz kavanozumuza. Cam kavanozumuza. Evet, şöyle gülümüzü attık. Dolu dolu bir avuç. Şimdi üzerine şöyle silme yemek kaşığı şekerimizi atıyoruz. Evet, şimdi biraz limonumuzu sıkıyoruz.
Genelde böyle gül suyunu tatsız yapmak istiyorsanız limon tuzu ve gül yapraklarını koyuyorlar. Üzerine su koyup 15-20 gün güneşte demlemeye bırakıyorlar ve o şekilde yapıyorlar. Ama bizim hiç ekstra su katmıyoruz. Sadece gülün kendi saldığı su. O yüzden tam öz, tam güzel bir su elde edeceğiz. Evet, limonumuzu attık. Limon da biliyorsunuz koruyucu özelliği var. 3 günlük bekleme sürecinde hem onu koruyacak hem de böyle güzel suyunu salmasını sağlayacak. Evet, şimdi yapraklarımızı attık tekrar. Şöyle yine şekerimizi atalım. Bu şeker de gülün suyunu salmasını sağlayacak. Limonumuzu sıkıyoruz. Çekirdekler kaçabilir. Zaten bunu süzüp kullanacağız. O yüzden çekirdeğin kaçmasında bir sakınca yok. Sonra şöyle tokmağımızı alıp hafiften şöyle ezelim biraz. Hem o gülün aromatik yağları suyumuza geçsin. Oh, mis mis. Evet. Tekrardan gül yapraklarımızı koyuyoruz. Şöyle bakın, çok fazla değil. Şu kadar limonu sıkıyoruz. Sonra tekrar gül yapraklarımızı koyuyoruz. Bir de şunu söyleyeyim. Gül suyu yapacağınız güllere kesinlikle kesinlikle yaprak biti zehiri sıkmayın. Biti öldüren sizi de öldürür. Evet. O yüzden bunlar doğal, kendi halinde büyüsün. Eğer yaprak biti sararsa yine böyle sirkeli acı biberli su yaparsınız. Onlar da iş görüyor. O şekilde yaparsanız daha iyi olur. Çünkü o zehirler bitkinin özüne işliyor ve yapraktan özünde zehir oluyor. Evet, şimdi biraz daha ezelim. Çok fazla güç uygulamıyoruz. Hafif hafif böyle.
Evet, bu şekilde bu güllerimiz bitene kadar yapacağız. Evet, bütün güllerimizi bitirdik ve en son böyle üzerine hafiften eziyoruz. Üzeri böyle limonla kaplansın ki şey olmasın, bozulmasın. Gördüğünüz gibi her kata birer yemek kaşığı şeker, çeyrek limon gibi limon suyu sıktık. Toplam 1,5 limon bitirdik ve bu şekilde yaptıktan sonra şöyle ağzını kapatıyoruz ve bu şekilde 3 gün bekliyor. 3 gün sonra da bunu ne yapacağız? Süzeceğiz. Evet, şimdi biz bunu 3 gün bekleme alırken bizim hazırda 3 gün beklettiğimiz gül suyumuz var. Şimdi bunu süzerek işleme devam ediyoruz. Evet, şimdi bunu kenara alıyoruz. Bu 3 gün bekliyor. Bunu ben güneşe koymadım. Sadece mutfakta açık alanda bekletiyoruz. 3 gün boyunca bu şekilde bekliyor. Evet, şimdi 3 gün beklemiş. Burada gül suyumuz var. Oh, mis gibi de kokuyor. Nefis bir gül suyu. Şimdi bunu süzeceğiz. Süzerken şöyle bir ben ekmek için kullandığım boyalar var. Böyle ekmek için kullanıyorum sadece bunu, gıda için. Şimdi buna koyacağız ki güzelce süzelim gül suyumuzu. Evet, şöyle koyalım. Görüyorsunuz şu rengi, pembeyi görüyorsunuz. Orijinal pembe. Evet, şimdi güllerimizi şöyle tülbente de koyabilirsiniz siz. Veya bu şekilde bone de kullanabilirsiniz. Evet, rengi görüyorsunuz değil mi? Şu rengin güzelliğini görüyorsunuz. Şöyle sıkıyoruz. Şu an mis gibi kokusu var. Evet, tamamen güllerimizin suyunu sıktık. Oo, şu renge bakar mısınız, şu güzelliğe? Oh, mis gibi de kokuyor. Evet, şu rengi görüyor musunuz güzelliği? Gül suyumuz hazır. Konsantre gül suyumuz hazır. Tada! İşte gül suyumuz bu kadar basit, yapımı kolay. 3 günde hazır, nefis, enfes bir gül suyu, doğal, katkısız ve hiçbir ekstra su gerektirmeden sadece kendi suyuyla olduğumuz bir gül suyu. Evet, bu gül suyumuz da çok tatlı ve konsantre olduğu için de bunu sulandırıp nefis gül şerbetini anında yapabilirsiniz. Tatlılara katabilirsiniz. İçecekler yapabilirsiniz. Kokteyller yapabilirsiniz. Ayrıca bunu mesela buz kalıbına koyup dondurup hemen içeceğin içine gül buzları atabilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Konsantre olduğu için çok az miktar attığınızda da gayet etkili, tesirli bir tat oluyor. Şimdi güzel bir gül suyu içecek tarifiyle videomuzu sonlandıracağız. Onu yapacağız. Bu serin havalarda buz gibi gül sulu, çilekli, sodalı bir içecek tarifi geliyor. Hemen şimdi yapımına geçiyoruz.
Evet, içeceğimiz için sodamız var. Şöyle gül suyumuz var çok az miktar. Bardağımız, iki tane donmuş çileğimiz var. Bu da çok güzel tat aroma veriyor. Eridikçe içine böyle çilek aroması da geçiyor. Ve gül yaprakları var. Üzerine süsleyeceğiz. Evet, öncelikle gül suyumuzu atıyoruz. Bundan biraz da az, az bile atabilirsiniz. Sodamızı açıyoruz. Ve çileklerimizi atıyoruz. Ve gül yapraklarımızı koyuyoruz. Pipetimiz ve içeceğimiz hazır. Evet, güzel bir yaz içeceğimiz hazır oldu. Gül aromalı çilekli sodamız gül yaprakları eşliğinde. Evet, işte içeceğimiz hazır oldu. Gayet güzel, nefis bir içecek. Gül aroması gayet güzel, net bir tat veriyor. Bu çilekler eridikçe böyle onları ezerek güzel çilekli güllü bir içecek alıyor. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.